50 lira verin, ben 5 liraya içiyorum.
Arkadaşlar bu Canbequit'i nasıl açacağım ya?
Açma.
Sasedom.
Niye kim ki?
Ya biliyorum.
Kim o adam mı bu mu?
Kara bir tane böyle gerizekalı var, kadın düşmanı.
Ne düşmanı?
Kadın düşmanı.
Kadın düşmanı. Ha bu eleman mı? En üstte profil. Oğlum bilmiyorum ki chat ya. Dur la. Hah bu. Ha bu eleman. Tamam bunu biliyorum.
Ucube çirkin güvenlik. FBI misin lan sen amına kodumu sala şeyleri almışsın, silahları geziyorsun, kelepçeyle şov yapıyorsun. Sen kimsin lan? Dağlara çıkıyorsun uzun namlulu silahlarla, ne yapıyorsun kardeşim? Niye böyle hareketler yapıyorsun? Çirkin güvenlik niye böylesin? İçinde de 7/24 Bu erkekler crop giymeli diyen adamı niye içeri atmıyorlar kardeşim? Niye dövmüyorlar bu? Herkese selam. Dün ölümden döndük arkadaşlar gece saatleri. Yine zenci çeteler bizim arabamızı çalmaya çalıştı. Yani kardeşim bayağı bir kovaladılar bizi. Biz saklandık falan, anca öyle kurtulduk. Polisi bulduk. Gittik yanına gittik polisin. Yani büyük ihtimal belki ölecektim dün. Yani ben dün ölümden döndüm. Bazı amına kodumu çocuklar da kurgu falan yazmış. Ben kurgu yapacak adam mıyım lan amına kodumun oğlum.
Size diyor chat.
Benim böyle bir tipim mi var? Ben bunu hep yaşıyorum zaten. Her hafta yaşıyorum. Geçen bak Türkler öldü. Yani kardeşim burası sıkıntılı amına koyayım. Yani sen niye bunu hala şaka falan zannediyorsun? Allah'tan arkadaşın direksiyonu iyiydi.
Taşak mı lan?
Kurtulduk yani. Polisin yanına gittik falan, kaçtılar zaten. Ama ölüyorduk yani kardeşim. Adam yani
Efendim hayatım?
Yoruma bak, yoruma iki.
Abi Amerika'ya bir 50-60 kişi gelsek Türkçesiz kurup zengin olur muyuz? Orada buyuruz. Gazi Osman Paşa'da 1000 tane boş adam var. Zengin olacaksak gelelim. <laughs>
maskeliydi falan yani gasp edecekti bizi belli. Gasp etmesi için de vuracak amına koyayım. Ne yapacak? Kafamıza ya bacağımıza indirecekti abi. Neyse. Birkaç video gördüm. Abi Amerika'ya geleceğim, karım izin vermiyor. Kardeşim şaplığa vuruyorsun şöyle ensesine. Çattan buradan diyorsun. Geliyorsun evden çıkıyorsun kardeşim. Ne demek karım izin vermiyor ya? Ya kardeşim burada karıdan çok ne var? Burada duygusal düşünüyor kadınlar. Burada senin içine bakıyor amına koyayım. Senin dışına bakmıyor, cebine bakmıyor. İzin vermiyor ne
Siktir lan, öyle bir şey olabilir mi?
demek kardeşim? Bugüne kadar onları dinledik zaten. Hiçbir şey olmadı. Anca beni oraya götür, buraya götür ya. Başka hiçbir şey yok. Hep istiyorlar ya. Bir şey vermiyor. Leylek gibiler. Ağızlarını açmışlar, bekliyorlar. Ama ağızlarını açması güzel, bazen hoşumuza gidiyor. Neyse, konu o değil. Dinlemiyorsun kardeşim. Kapıyı çıkıp gidiyorsun amına koyayım. Haber bile verme ya.
Ya canım ben bir ekmek almaya gidiyorum de valizi falan bir önceki gün hazırla kardeşim, çık git abi. Selam verme amına koyayım. Ya ilk başta sinirlendim, şaplak falan vurmayın tabii ki ama yani çıkın ha kardeşim evden yani.
Selam.
Haber bile verme amık.
Konuşmadan çıkın, şok etkisi yaratın, anladınız mı? Ama kardeşim kadının üstüne hiçbir mal varlığı yapma. Satar yer. Evet arkadaşlar, bugün dünyanın
Bu adamın olayı ne amık?
en pahalı suyu varmış. Onu deneyeceğiz. Bir 4 dolar falan verdim yani buna. Fiji ismi. Böyle çiçek böcek var, böyle saçma sapan bir
Konuşuyor, küfretmek, mal olması, komik, daha iyisi olması.
Evet, Savaş abimiz açıklama yapmış. Orada çok yalnızdım diyor. İliklerime kadar o yalnızlığı hissettim diyor. Yani orada diyor ben 2-3 kişiydim. İlyas'la ben vardım kardeşim diyor. Arkadaşlar ben de öyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü kavgayı izlediğimiz zaman Savaş Cebeci dayak yedikten sonra yanında sadece bir kişi var amına koyayım. Başka kimse yok. Yani şöyle bir şey var kardeşim. Kavgada psikolojik üstünlük Kaan'daydı kardeşim. Öyle 20 kişiyle adamın yanına gitmesi değil lan.
Analiz yapıyor ya.
Amına koyarlar öyle işin. Yani adam mısın kardeşim sen, yok silahlarla gidiyorsun oraya basıyorsun, kaç yaşında adam. Amına koydum, hani delikanlıydın, silah milah götürüyorsun. Ya şöyle bir şey var arkadaşlar, altın çamura düştü diye değerini
Oğlum bu adamda bir şeytan tüyü var lan.
kaybetmez. Savaş hocamın her zaman arkasındayız ve yanındayız.
Ben anlamam kardeşim, 70 kiloyum, 13 aylık.
Hocam böyle it kopukla da uğraşma yani, senin böyle adamlarla muhatap olmak seni düşürüyor. O yüzden gerek yok hocam. Ya bir tane ucube adam var. Millete yolda para veriyor kardeşim. Bugün çalışma diyor. Milleti taciz ediyor. Milleti rahatsız ediyor. Param var diyor. Ünlüyüm diyor. Ya sen nasıl bir orospu çocuğusun ya? Amına kodumun oğlu. Sen niye milleti rahatsız ediyorsun?
Kimden bahsediyor oğlum? <laughs> Kimden bahsediyor amına koyayım?
Yani parayla ün almaya çalışan
İbrahim kim la? İbrahim Kalın.
bir orospu
Şu an İstanbul'un kalbi Şişli Mecidiyeköy'ündeyiz arkadaşlar. Hepinize selamlı
Bu mu? Doğru mu?
tılsımlarımı yansıtıyorum Ali abi. Evet İbrahim Bey, sözü size bırakıyorum.
Kıskanmayın arkadaşlar, bak size bir şey söyleyeyim mi? Bir şey olduğunu gördüğümde hayatım boyunca hiçbir zaman onları kıskanmadım. Abla selamünaleyküm. Bu Airfryer'i hediye ediyoruz. Hiçbir şey.
Bu arada ben Eyüp İlçe Belediye Başkan adayıyım.
Airfryer güzel bir şey. İnsanlar için faydalı olacağını düşünüyorum.
Airfryer amık.
Takip eden bir kişiye, daha doğrusu iki kişiye veya üç kişiye fark etmiyor. Yani kaç kişi çıkarsa bittikçe alacağız. Airfryer vereceğiz. Bence ürünler çok güzel. Şöyle genel olarak bir ürünleri gezersek. Sağ ol, Allah razı olsun.
İbrahim Bey merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz abi, sağ olun.
Sağ ol, teşekkürler. Sizi sosyal medyada takip ediyorum.
Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Çok iyi birisiniz.
Çok sağ ol abi.
Devamınızı dilerim inşallah.
Allah razı olsun abi.
Kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Çok memnun olduk abi, sağ ol.
Abla bu airfry var ya. Nerede o? Göster.
Buna mı sövüyor amık?
Bu çocuğu kendisi kardeşim. Kısaca özeti bu. Ya her şeyi yaptın anladım tamam. Ün almaya çalışıyorsun. Milleti rahatsız ediyorsun da amına kodumun oğlu. Sen niye paranın üstünde Atatürk'ü kaldırıp kendi fotoğrafını basıyorsun? Senin ananı avradını sikim ben. Atatürk'ü silmeye çalışma politikası bu orospu çocukları. Millete para verme kardeşim. Milletin paraya ihtiyacı yok amına kodumun oğlu. Çekiyorsun herkesi zaten anasını siktiğim. Millete 100 lira veriyorsun, 200 lira videodan alıyorsun zaten.
Herifin Fethullah hocam diye yalayan tweetleri ortaya çıkınca kudurmuştu ki.
Yani sen kâra oynuyorsun kardeşim zaten. Double X yapıyorsun amına koyayım. Yatırım bu senin için orospu çocuğu. Yani kardeşim anana 500 TL verim de anam bugün çalışmasın o zaman. Ben de sana bunu demek istiyorum. Bir daha sana böyle boş boş videolarını görmek istemiyorum kardeşim keşfetimde. Ha siktir git şimdi.
<laughs>
Amına kodumun oğlu. Neyse.
Oğlum çok içten küfrediyor herif ya. <laughs> Oğlum buna niye FETÖ'cü diyorsunuz bu adama? FETÖ'cü bu.
Arkadaşlar bir tane birisini yakalayacağız yoldan.
Yiğitleri var.
Airfry aldık. Bunda içinde bunun tavuk mavuk makarna her şey pişiyor değil mi? Ne pişiyor başka? Et pişiyor. Hem de sağlıklı, yağsız bir de.
Abi seni burada göreceğim hiç inan tahmin etmezdim ya.
Aynen geldik öyle arada geliyoruz ya.
Bize verebiliyor musunuz abi? Biz alabiliyor muyuz?
Şimdi size direkt yaparsak böyle şey gibi olur. Kayıtta ya. Hani tabii kayıttayız şey olur.
Kayıtta mıyız şu an?
Hani yanlış anlaşılmasın diye. Yoksa sonuçta ben bunu birine vereceğim. Az size o başkasın. Ama ne yapalım? Mesela beraber birisini seçelim.
Niye vermiyor abi?
Ona verelim.
E ver işte amık.
En azından tanıdık diye düşünmesinler sonra. Kendi tanıdıklarına da veriyorlar diyorlar.
Aa, kurgu gibi gözükmesin.
Bak, kurgu gibi olmasın, yanlış anlıyorlar bizi. Sağ ol abi. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Evet. Allah razı olsun abi. Memnun olduk.
Versene oğlum.
Sağ ol. Nasıl abi işler?
Jantlara bak açsana. Aynı adamın mı?
Orospu çocuğunun jantlara bak dedi. İki tane öğrenci biraz önce yanımdan geçti. İlkokul öğrencisi galiba, bilmiyorum. Çok ayıp arkadaşlar, bunu yapmayın. Orospu çocuğunun
İyi demiş bak. <laughs> Ben adamı tanımıyorum. Yayın kesitlerine mi bakayım? Canbequit yayın kesitleri. Bu mu la?
Bir dakika bir şey diyeceğim. Adınız Can değil mi?
Yo. Ahmet.
Ahmet tamam. Şimdi burada bir şey yazıyorlar da.
Ha.
Anlamadım ne alaka. Annesini dövüyor.
Ha diyorlar.
Annesini dövüyor falan diyorlar da anlamadım.
Kardeşim bak yüzüne şaplak atarım senin, tamam mı? Ağzına osururum seni. Çık buradan çabuk. Tamam.
Ne alaka?
Ağzına osururum senin kardeşim.
Diyen ben değilim yalnız. Burada yazılanları söylüyorum ya, yine de sen bilirsin.
Sen niye okuyorsun kardeşim? Niye okuyorsun?
Yine de sen bilirsin. Yani benim çok kişi yazıyor.
Yorumları niye okuyorsun kardeşim?
Yayınım yüksek değildi benim.
Victor eyvallah.
Zaten senin yayınından geldiler. Ben de merakımdan sordum. Herkes yazıyor.
Bir şey soracağım. Dur dur. Gitti ya. O arkadaki Avel şimdi merak et. Sen ne yiyorsun? Onu yiyor mu gerçekten sen?
Efendim?
Ya bu adamın olayı sikertme yapmak gibi bir şey mi arkadaşlar?
Onu yiyor musun gerçekten? O yağlı pis yiyeceği yiyor musun? Sonra basenin çıkıyor.
Sevgilin senin gibi yağlı ve pis birini nasıl yiyorsa ben de bu cipsi yiyorum.
Kardeşim basenlerin var diyorum.
Hı?
Selülitlerin var, yeme onu. Şuna bak.
Ne oldu şimdi?
Ağzın da kokuyordur şimdi senin. Sarımsak kokuyordur ağzın.
Hmm.
Ha?
Hı hı.
Kanka bu dayak yemiş ya.
E,
Ne ya? PK niye attı şu an?
Beni yayına aldım, ben PK yayını yapıyorum. Atmıyorsan at beni.
Yok ben atmayacağım ya. Sen hadi çek git. Çirkin karılarla atmıyorum ben PK.
Tamam.
Keşfet düşüyor sonra.
Tamam hadi hoşça kal.
Hadi bay bay.
Arkadaşlar nereye düşürdünüz bizi amına koyayım ya.
Ay, ananı sikeyim ya. O file atanı bulacağım kanka ben. Birazdan dur dur. Kapatsana müziği.
Ama atamıyorum. Senin internetin.
Vay amına koyayım chat ya. Instagram Rob Quit yaz, orada hepsi var. Insta'ya girmem aga. Enerif eyvallah, kesene bereket. Hacı şurada 2 dakika eğlenecektik ya.